Sevgili dostlar merhaba. Vuslat Derneğimizdeyiz. Vuslat Derneği'nin en önemli faaliyetlerinden biri olan gerek yurt içinde gerekse yurt dışında mazlumların, kardeşlerimizin, ilim talebelerinin yanlarında sıcak bir aş olarak bulunduğumuz kurban faaliyetini konuşacağız. Kıymetli başkanımız Selçuk Taştan Beyefendi stüdyo konuğumuz. Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Başkanım, Vuslat Derneği'nin kurban faaliyetini bu yılki konuşabilir miyiz? Kurban mevsimindeyiz, sayılı günler kaldı.
Evet.
Vuslat Derneği kurbanda neler yapacak?
Hızlıca bahsedeyim. Uzun yıllardır kurban faaliyetleri için yurt içinde, yurt dışında bir mücadelenin içindeyiz. Bu seneki motivasyonumuz şu dizelerde saklı. Ölüme değil, ölümden değil kardeş, biz dili bağlı gitmeye yanarız. Savrulsun sarığımız Erzurum'dan Gazze'ye, Afrika'dan Asya'ya umudun dili olsun.
Maşallah.
Bu niyetlerle bu sene 2025'te kardeşliğe vesile kurban, kurbana kavuşmak ne güzel mottolarıyla Bismillah dedik, kolları sıvadık. Uzun bir dönemdir zaten çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah bu sene Türkiye'deki kurban faaliyetlerimizi Erzurum'daki dev külliyemizde, İslam İlimler Akademimizde gerçekleştireceğiz. Orada büyükbaş hisse olarak keseceğiz kurbanlarımızı. Bir hisse bedeli 15.000 lira olarak belirlendi. Ve yine Gazze'de olacağız. Gazze için Mısır'da kurbanlarımızı keseceğiz inşallah. Orada da haşlanmış kuşbaşı et olarak konservelere koyacağız. Derneğimizin logoları olacak konservelerin üstünde. Satılamaz şerhi düşeceğiz üstüne ve son tüketim tarihi olacak. Yaklaşık 24 aylık bir son tüketim tarihi olacak bu konservelerin. İnşallah 600 gündür büyük bir yıkım ve bombardıman altında olan kardeşlerimiz için, aslında kurban olan kardeşlerimiz için bir ferahlık olursa, özellikle kapılarla ilgili bir ferahlık olursa ki diplomasi bu dönemde şu anda yoğun çalışıyor. Kurbanlıklarımızı konserve olarak Gazze'ye sokmuş olacağız. Mısır'da Gazze için keseceğimiz kurbanların hisse bedeli de 12.500 lira. Ve yine çok yoğun olarak Afrika coğrafyasında, Afrika'daki kardeşlerimiz için uzun yıllardır çalıştığımız, irade ettiğimiz faaliyetlerimizi bu senede sürdüreceğiz. Afrika'da birçok ülkede büyükbaş kurban hissesi olarak çalışmalarımızı yürüteceğiz. Bir büyükbaş hisse bedelini 3800 lira olarak belirledik İnşallah. Yemen'de, ondan sonra Moğolistan, Afganistan, Balkan ülkelerinde de ayrıca tali çalışmalar kurban için yapacağız inşallah.
Yani Vuslat Derneği 3 kıtada, 30'a yakın ülkede mazlum yürekleri sarmak için bağışlarıyla madden ve manen orada olacak başkanım.
Evet. İnşallah.
Programımızın sonuna doğru geliyoruz. Fiyatları ekranlarını yeni açanlar için tekrar edebilir miyiz?
Tabii. Gazze için Mısır'da keseceğimiz ve konserve halinde içeriye sokmayı planladığımız kurbanlarımız için hisse bedeli, büyükbaş hisse bedeli 12.500 lira Gazze.
Türkiye'deki ilim talebelerine Erzurum'da yurt içi büyükbaş hisse bedelimiz 15 bin lira. Afrika özelinde birçok ülkede keseceğimiz kurbanlar için de büyükbaş hisse bedelimiz 3800 lira olacak. Böyle ana başlıklar halinde fiyatlar, yoğunlaşan fiyatlar bunlar olacak inşallah.
Peki detaylı bilgi almak isteyenler, bağış yapmak isteyenler nereyi aramalılar başkanım, ne yapmalılar?
Evet. Bizim genel merkez telefonlarımız 0212 659 28 80. Burada arkadaşlara ulaşabilirler, hisse bedellerini konuşabilirler bağışçılarımız. İnşallah vekalet süreçleri falan bu iletişim bilgileriyle devam ediyor. Ve yine web sitemizden vuslat.org.tr adresinden kurban sekmesinden bağışlarını yapabilirler. Ve birçok katılım bankasının bağış ödemeler sekmesinde şube içinden gidip bağışlarını, kurban bağışlarını gerçekleştirebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Teşrif ettiniz, geldiniz.
Ayağınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Sevgili dostlar, kurbanda Vuslat Derneği'nin eliyle mazlumların yarasını sarmak istiyorsanız size Vuslat Derneği bir telefon kadar, bir tık kadar yakın. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Selametle kalın.